Artık yaz geldi.
Ee, Ben Mücahit Şenocak. Ee, otolastik işiyle uğraşıyoruz. Ee, bu bizim aile şirketimiz. Ben üçüncü nesil lastikçiyim. Benim rahmetli dedem lastikçiydi, babam lastikçi ve biz de lastikçiyiz. Ee, yaklaşık altmış senelik bir müessesede çalışıyoruz. iki bin on beşten beri, yani hemen hemen on yılda da tam zamanlı bu işle meşgulüz. Ee, şu anda e, işte lastik, yazlık lastikte lastiklere geçiş yapıyoruz. Kışlık lastik takma zorunluluğumuz bitti. Ee, bununla ilgili e, özellikle ticari araçlar yazlık lastiklere geçmeye başladılar. E, şu anda e, dört adet lastik değişimimiz on altı inç janta kadar e, altı yüz T L, dördüne de balans yapıyoruz biz. E, kışlık lastikle yazın devam etmenin en büyük sıkıntısı aracımızın yakıtının çok fazla artması ve kışlık lastiklerimizin sıcakta yıpranması. Bu yüzden hani vakitlice, vakti geldiğince e, kışlık lastikten yazlık lastiğe geçmeyi öneriyoruz. Şu anda otolastik fiyatları da hemen hemen ortalama bir araç için e, bin yedi yüz elli iki bin bandından başlayıp e, ara-, araca göre on bin liraya kadar, on beş bin liraya kadar adet, adet fiyatı bulunan lastiklerimiz bulunuyor.
Evet. Kış mevsiminden çıkıp yaz mevsimine girdiğimiz için artık lastiklerimizi yazlık takmak üzere değiştirmeye geldik.